Herkese yeni bir videodan selam, ben Velihan Özkoç, kanalıma hoş geldiniz. Şu anlık sezonu kapatıyoruz. Sezon kapanış videosu iki videoyla <laughs> sezon kapanmış gibi olacak da ben kombine sistem kültelemeyi bir de kombine ekimi yine göstereceğim. Ama şu anlık ekipmanların çoğunu garaja kaldıracağız. Yani şu an şöyle göstereyim, saman dolduruyoruz babamla. yüz yirmi yüz otuz çuval saman dolduracağız mavi arabaya. Üstüne çadırlayıp kapatacağız. Mavi arabayla bundan sonra işimiz yok. Ondan sonra tek kalan ekipmanlar da körük. Körük işte tanımlayayım da belki bilmezsiniz. Samanı samanla üfürttürüyor. Holderi. Bir de gübre makinesini ambara koyarız. Ee, tohumla arkamda görmüş olduğunuz görünüyor mu? Aynen. Şurada çoban evinin oraya mübzeri, pulluğu, bir de kepçe yani. Kepçeyi küreye koyacağız. Onları kaldıracağız. Orada da tohum yüklü, arpa yüklü arabamız var. İlaç makinesi falan da orada görünüyordur. O şekilde onları kaldıracağız, yıkayacağız. Sezon sonu bakımı. Şurada da göstereyim. Ee, kendi merdanemiz var. Komşumuzdan aldığımız görünüyor mu? Ha. Kendi merdanemiz var. Komşumuzdan aldığımız külte var. Onlar kalacak belki. Hava iyi giderse onları ekeriz. Bizim mübzer çalışmıyor. Onu denedik de ekim yapamadık. Öyle. Yani şey bacağı kırık de tam tohum dengeli atmıyor. Bir sanayiye gitmesi lazım. O şekilde. Neyse şu arabayı dolduralım. Bunu çadırlayıp çekelim. Ondan sonra videoya devam ederim. Evet, remorkada çadırı çektik. Yemek molası verdik. Ondan sonra tekrardan devam ediyorum. Yaklaşık kaç sıra saman çuvallamışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aşağı yukarı yüz on çuval falan saman çuvallamışız. Ya şu gübre çuvallar ince olduğundan, bu araba normalde şu besiyem çuvallarından olsa o tam on sıra alıyor şunlarla. Bu ufak çuvallar fazla olduğundan dokuz sıra falan, yüz on çuval falan saman katmış olduk. Bunlar da zaten ikisi bir besiyem çuvalı ediyor. Öyle. Araba tam dolmadı. Çuval da bulamadık. Başladık. Bu işte bir, bir buçuk iki hafta yeter tahminimce. Belki de bir hafta yeter. Küçük çuval fazla ya.
Hava yağışlı. Bayağı debelen motorla. otuz beşlikle. Arkalar iyi de yan frenler çalışmadığı için tek sağ fren çalışıyor. Solu hiç tutmuyor. otuz beşliklerin frenini iyi bilirsiniz. O yüzden bayağı debelene debelene çıktım. İyi kötü buraya duruttuk. Şu sacın altına düşünüyordum da koyunların rahatını da bozmayın. Hiçbir anlamı yok. Öyle. Şurayı kapatalım. Bir buçuk iki saat sonra koyunların yem vakti. Koyunlar burada ee, yaklaşık otuz beş kırk tane içinde toklu var. Yani yeni yılın kurbanlıkları diyeyim sizlere. elli altmış civarında da koyunumuz var şu anda. Evet, e, kuzlayan oldu mu? Birkaç tane kuzlayan oldu. İki tane kuzlayan oldu. Birisi bayağı toklu boyutunda geldi. Hatta şu muydu ya? Yok, o değildi. Başkası da o değil. Yani yeni doğan kuzunun birisi bayağı toklu boyutuna geldi. Yani şu toklu dediklerim şu ufaklama kuzular. Bunları diyeyim yani. Toklu diye onları söylüyorum. Bunlar yeni yılın kurbanlıkları işte. O boyuta gelmişti. O da şu an gözükmüyor. Ürkütmenin bir alemi yok. Bir tane işte göstereyim. Koyun kuzlamıştı. Aldı mı? Aldı da değil ya, dışarı koymuş babam demek. Aldı yok. Hava alsın diye babam dışarı çıkartmış. Öyle şimdi ambarın içini düzeltirim bir. Ortalık bayağı çamur. Ambarın içi şu şekilde, en son videoda belirtmiştim fıstık balyası var diye. Fıstık balyası dediğim şu. Bunun içinde şöyle fıstıklar var. Koyunlar bunu yiyor. Göstereyim. Bildiğiniz yer fıstığı bu. Bunları koyunlar yiyor işte. Koyunlara da yarıyor. En son işte o fıstık balyalarını indirdik. Samanla o delik. Gerçi bilmiyorsunuz da durun. Samanların içinden göstereyim.
Şunlar yonca balyası, büyük parçalar. Bunlar yonca. İki tane büyük balya almıştık. Elimize parçaladık, samanla attık. Fıstık balyaları da bunlar işte. Ufak balyalar. En son şu arkada görmüş olduğunuz doksana doksan ebatında ve samanlığın penceresi var. Oradan attık. Bayağısını. Bayağı da yedi koyunlar. Onu üç dört tane yere düştü. Yağmur yağmaya başlamıştı. Onlar da bayağı ıslandı sona kalınca. Ambara koyduk. on tane falan vardı işte. İkisi kaldı. Benim birisini şimdi veririz. Birisini de şeye atarım. Ee, samanla işte. Onun haricinde artan buğday tohumlarımız var. Buğdayı ektik. Buğday ekilişini çekemedim maalesef. Arpada çekerim diye düşündüm. Direkt pulluk sonrası ektik. Yani ekstra külte falan çekmedim. Bir de kara düzenek verdim yani mübzerle. Lo çekerim diye düşündüm ama lo da çekemedik. Toprak ıslandı, nemlendi. Yetişmedi. Şu anda da toprak çamuru tam dinlenme aşamasına geçti. Bugün aralığın yirmi dokuzu. iki dört iki yüz yetmiş kilo tohum var. Tohum arttı. Biz tam orayı yüz yirmi dekar olarak şeyden ee, Tapu Kadastro'dan öyle gözüküyor ama kenarlarından falan taş dökmüş olduğumuz için yüz on dekar falan orası tam. Öyle diyeyim sizlere. Yanlışlık olmasın. O yüzden tohum arttı. iki yüz yetmiş kilo. Bu şekilde burayı düzelteceğim işte. Daha da uzatmayayım. Kamerayı koyup düzelt. O şekilde hemen burayı toparlayayım.
Evet, temizledik. Şöyle kabasını da aldım. Tohumları şuraya koyduk. Ufak tefek küreye falan şuraya attırıverdim. İki bidon mazotumuz kalmış. Da biri boş, biri dolu. O şekilde. Körüğü koyayım ilk önce şu kenara, ondan sonra gübre makinesine. Önüne ilaç makinesi, sonra arabayı koyarım. Hadi körüğü takıp geçelim. Ah, orta kolu yok. Orta kolunu takayım hemen.
İlaç makinesini de bıraktım. Bir de tohum yüklü arabamızı bırakırız. Eski arabayı. Şu şekilde üçünü de koydum. Bunlar zaten temizdi. Yıkamama gerek yok. Tek pulluğu yıkayacağım. Öteki başka. Kepçemiz de temiz gibiydi. Tek pulluğu yıkarım, onu yağlarım yanık yağıyla. Buraya bir de bir saniye adımlayalım. Geç sığar ya gerçi. Arabanın okuna kadar. Araba burada kalır. Buranın yüksekliği size şöyle göstereyim. Ee, iki metre otuz santim falan. Buraya büyük motorlar, Nevolant falan zaten hiç giremiyordu. Sadece buraya otuz beşlik girebiliyor. Bir de eski arabamız girebiliyor. Mavi arabanın girebilmesi için şurada bir parça var, on beş santimlik. Parçanın kesilip ortadan kapının üstüne ilave edilmesi gerekiyor. Onda yapılmadı gitti ya. O da hafif atıştırıyor hemen. Hızlıdan o arabayı da getireyim koyayım. Ondan sonra pullu yıkarız. Bayağı rahatlar. Arabayı takalım, devam edelim. Evet, arabayı da koydum. Bıraktım buraya da. Kurtarmış mı kurtarmış. Körük, gübre makinesi, ilaç makinemiz. Az bir tohumumuz kaldı tek arpa ekeceğimiz yere. Tohum, gübre. Mümzeri de saldım. Temizdi zaten. Yıkamıştım. Ee, şimdi pulluğu takalım. Evet dostlar, şu anlık sadece üç ekipmanımız kaldı koymadığımız. Pulluk, kürek, e, kepçe. Bunları koyacağım. Yağlayacağım yanık yağıyla. Paslanmaması için. O şekilde e, şu an kapatayım. Sabah onları yıkarken tekrardan açar. Ondan sonra da videoyu kapatayım. Kapatırım. Şu anlık kapatıyorum. Sabah olunca açarım. Sabah en son kar yağmıştı. Pulluğumuzu şimdi takıyorum. Hava bayağı soğuk ya.
Şurada. Heh. Oturmuş mu? Oturmuş. Orta kolumuzu takalım. Ondan sonra yıkar devam ederim. Evet, pulluğumuzu yağladım. Tekerine falan da yağ sürdüm baya. Boyalamış gibi oldum. Kenarlar falan fıstık gibi oldu. Aynı şekilde şimdi ellerim de bayağı battı ya. Bu eldivenler anca yakılır ya da çöpe atılır. Pulluğu çıkarayım, kepçeyi takayım. Kürek sığmaz muhtemelen. Sığmaz ya. Küreğe de yağladım. Şu altlarına birazcık da eğirebildim. Öyle. Neyse, kapatayım, pulluğu çıkarayım. Sonra devam ederim. Pulluğumuzu, kepçemizi, mebzerimizi çıkardık. Şu an dışarıda kalan bir kültemiz var. Külteyi zaten bir yıldır hiç kullanmadık. Yeni bir külte almak şart da artık o külteyle otuz beşliğe takıp öyle bir külteleme yapmak mantıklı olur mu bilmiyorum. on birli o. Bakalım, bir ilerleyen zamanlarda bir fikir düşünürüz. Aynı şekilde şimdi traktörleri falan garaja kaldıracağım. Daha da uzatmayayım videoyu. Cesenin yanında kapanışımızı yapalım. Videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bugün ayın otuzu. Şimdiden herkese mutlu yıllar diliyorum. Allah'a emanet olun.